Merhaba konsolum takipçileri, ben Yiğit, yine bir Division birde <laughs> kalma mücadelemde karşınızdayım. Her zamanki gibi gerçekten şu Division birde hani böyle bir kupa, hadi bu maç kazanırsak kupa alacağım muhabbeti olmuyordu. Hep bu maçı kazanırsam Division birde kalacağım muhabbeti oluyor. Neyse ve arkadaşlar, yeni takımım için iki yeni transfer daha yaptım. Takım gitgide değişiyor. Takım gitgide hayalime yaklaşıyor. İşte şu an görüyorsunuz. Defans hattımda Sergio Ramos takıma geldi. Ve bir de burada sol kanatta Alba. Şu anda da biliyorsunuz on iki puandayım. iki maçım kaldı. iki puana ihtiyacım var Division birde kalmak için. Ee, tabii bu hani biraz riskli görünebilir. Yeni oyuncuları böyle tehlikeli maçlarda denemek. Ama tehlikeyi seviyoruz yani. Biz konsolun F C'yiz yani. <laughs> Rakibim geldi. Bakalım yeni transferlerim nasıl performans sergileyecekler. Oo, rakip full Brezilya gerçekten. Gerçekten iyi bir kadro gelse içim daha rahat olacaktı ama şu an reytingi çok iyi olmayan, yani çok da ideal bir kadro gelmedi. Bakalım Sergio Ramos ve Jordi Alba ilk maçlarında neler yapacaklar. En son hatırlıyorsunuz Steven Nzonzi'den de hani gitgide daha memnun olmaya başlamıştım. Bu maç bakalım kendini nasıl gösterecek. Luis Suarez de iki maçtır hiçbir şey yapmadı. Pogba, Steven Nzonzi. Nzonzi süper pas. Ben Yedder yıkılmadı. Ben Yedder yıkılmadı. Nzonzi'ye. Nzonzi pası Suarez. Suarez. İnanılmaz. Suarez süper kurtardı. Nzonzi. Nzonzi'den süper pas. Suarez. Uuu, güzel şu. Tam da takıldığı yere bakar mısınız? Oyun bana aksiyon yaptırdı. N'Golo Kante. Kante içeri. Mane. Suarez. Suarez. Suarez gidiyor. Suarez. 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 Ben Yedder'e attı. Ben Yedder. Ben Yedder. Bu çocuk neyin nesi? Bu çocuk neyin nesi? Her maç golü var. Nzonzi'ye. Hadi göster kendini Nzonzi'ye. Orada Nzonzi'nin varlığı yetti. Ben Yedder. Suarez kaçtı. Suarez. Çalım. Suarez'in önünde kaldı. Suarez bir çalım. Suarez bir çalımda Allah'ım bu çocuk çalımcı çıktı. Jordi Alba. Alba oradasın. Alba tut topu. Alba. Alba. Alba'dan gelme. Walker. Aman tanrım. Hakem oynayın dedi. Walker orada adamsın. Sen de büyük adamsın. Heykeli dikilecek adamsın. Walker içinden geçti Walker. Ay. Suarez, Luis Suarez, Luis Suarez, Luis Suarez. Suarez yine yine getiriyor oradan. Oy, faul yok mu ya? O adamı biçtiniz lan.
Jordi Alba ya, göz göre göre topu verdik orada. Lucas gidiyor. Enzonzi peşine takıldı. Enzonzi bırakmaz onu. Beni tanıdığım Enzonzi onu bırakmaz. Enzonzi. Enzonzi çok uzaklardan geldi. Muhteşem kaydı. Bir kontraya çıkar mıyız? Ben Yedder. Ben Yedder topu durdurdu. Rakip de baskıyı arttırdı bakın. Fabinho. Fabinho süper pas. Vurur, vurdurmayın kafayı. Alba çok iyi. Bravo Alba, bravo. Sol kanat iyi kapatıyor. Gerçekten sol kanatta savunma maşallah var. Ama çıkışta biraz sıçıyorlar. Alışamadık. Bravo. Alba çok güzel yerde kaptı. Alba çalımını attı. Alba. Alba. Oyun takılmasın oralarda. Offside. Bu maçı galibiyetle tamamlarsak gene Division birde kalacağız. Walker süper paslaşma. Mane. Mane. Suarez. Golazo! <laughs> Ulan yine Ben Yedder attı. Yine Ben Yedder attı. Suarez atamadı. Boşta kalan top. Ben Yedder vurdu. Üst direk. Gol mü değil mi tartışmalar hiç. Goal line teknolojisini bile göstermeden golü verdiler. Abi ben bu Suarez'i anlamıyorum ya. Yani bu kadar pahalı olup bu kadar çok gol kaçırmak. Aa, Kante. N'Golo Kante aldı. Kante. Kante. Ulan. Suarez. Suarez at artık. At artık şunu ya. Bak be kardeşim. Ah be kardeşim ya. Ramos orada yine çok saçma bir anda takıldı. Eyvah. Alba. Alba. <gasps> Lloris neler yapıyorsun sen? Lloris inanılmaz şeyler yapıyor bugün. Lan Alba. Abi ya Alba'ya bakın ya. Yani gerçekten Alba'nın yaptığı mallıklar. Bir de öyle bir yerlerde donuyor ki oyun. Adam deli gibi basıyor ya. Vallahi basıyor. Biz de defans yapalım. Bak aradan kaçtı. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Yani göz göre göre oyun ikinci şeyde döndü. Oha, bitirdiği yere bakın ya. Oyunu bitirdiği yere bakın ya. Ve son maça kaldı işimiz. Lanet olsun, son maça kaldı. Ne diyeyim ki? Vallahi ne diyeyim. on üç puandayız bakın. Gerçekten rezillik. Son maç artık beraberlik ya da galibiyet alacağız. Yenilirsek <laughs> Division ikiye bay bay.
Bakalım ne olacak. Evet sayın seyirciler, kader maçıma hoş geldiniz. İşte. Oo. Bir Luis Suarez de onda var. Bakalım onun Suarez'i neler yapacak. E, durumunuz malum, biliyorsunuz az çok konuyu. E, <laughs> bir puan ve galibiyet beni Division birde tutacak. Ve başladı. Kader maçım. Mane. Mane gerçekten geçen maç hiç yoktu ortada. Mane güzel çalım. Güzel çalım da değil aslında. Suarez önünde buldu Handanovic. Hızlı başladık. Hızlı başladı. Korner. İçeri. Oha, Ramos vur. Ya abi Ramos efsane geldi yalnız kafayla. Offside yok mu? Allah kahretmesin ya. Offside yok mu? Abi offside yok mu ya? Gerçekten olacak iş değil ya. Suarez. Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder. At onu. Ya yürü git ya. Nasıl oyun bu ya? Gerçekten. Yani o yetmişinci dakikadan sonra üstümüzde büyük bir lanet var. Suarez. Önüne boşalttı Suarez. Ulan Handanovic çalıştırıyoruz ya. Ulan Handanovic çalıştırıyoruz ya. Süper pas. Süper pas Pogba. Ya. Kan. Gol! Gol! İşte bu. N'Golo Kante. Senin ayaklarına kurban olayım ya. Şu şuta bak ya. Bir, ulan Suarez bir tane şöyle gol atamadın ya. Oğlum onu tutun lan. Ramos yetişti, tamam. Aman ha. Şşş. Al bakayım kaleci. Ya. Ya. Abi inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Bu kadar kolay, bu kadar aptalca gol yiyoruz ya. Orada alelade gidiyor adama pas atıyor. Hiçbir şey yapmadan iki gol ya. Bir çalım. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. İki şut iki gol. Geçen maç başlayan rezalet bu maçta devam ediyor. Pogba harika çalım. Pogba hadi. Ben Yedder kaçtı orada. Ben Yedder gol işte be. İşte be. İşte be. Ne varsa Ben Yedder'de var. Suarez senin tamamına koyayım.
Suarez top oyna top. Ya Suarez'in attığı bütün toplar zehir abi. Ya böyle bir şey var mı ya? Abi inanamıyorum ya, inanamıyorum ya. Carrasco lan bu. Ya bu ne çalımlar ya. Bu ne ya?
He's really been on form.
Abi bu kadar olmaz ama ya. Vallahi şimdi kolu kıracağım gerçekten.
One goal would change that.
altı kişi böyle baskı yapıp topu alamıyorlar. Şu Carrasco'ya bak, kafayı yiyeceğim ya. Adam staminası kalmamış. Ulan dokunun bari şerefsizler, zaman geçsin diye bak. Matuidi'yi alayım. Zaten oyunda skor etki edecek pek adam yok. Artık son umutlar. Ya yavaş atın be kardeşim şu pası. Griezmann. Vur. Gol! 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 üç üç. Şimdi defans. Defans. Allah'ını seven defansa gelsin. Dakika doksan. Dakika doksan. Bu skor bana yetiyor abi. Geri geri. Geri zekalar geri. Ya ben bak. Bu nasıl bir oyun ya? Ultra defans demişim. Herkes ileride. Maç bitti ama gerçekten ömrümden ömür gitti. Yani o Carrasco nedir abi ya? Nasıl bir Carrasco yaptınız? Adam beni mahvetti ya. Bir de seksen ikilik kartı ya. Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. O Suarez'in de ben neyse yorum yapmak istemiyorum. Gerçekten çok saçma sapan maçlar oynadık ama iki beraberlikle iki beraberlikle kurtardık. Bilmiyorum, şu an takım yarım yamalak biliyorsunuz. Bak şu adamın üç şutu var. üçü de gol olmuş ya. üçü de gol olmuş. Gerçekten çok sinirlendim ve şunu da söylemem lazım. Son güncellemeden sonra baya baya berabere kalmaya başlamış insanlar. beş beraberliğim var. Daha önce beraberlik aldığımı bile hatırlamıyorum doğru düzgün. Neyse, klasmanda kaldık. Şamp- Şampions Ligi'ne de e, katılmayı garantiledik. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu e, kadrom hakkında lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Ramos, Alba, Nzonzi, Suarez, e, Ben Yedder. Suarez'i tabii ki değiştiremem. Suarez'le ilgili yapabileceğim pek bir şey yok ama Suarez de çok kötü ya. Niye böylesin Suarez? Neyse. Abonman olma-, olmayı unutmayın. Like butonunu gömçürmeyi unutmayın. Adamsınız.